İlmin Işığı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doruk Şahin. Videoya geçmeden önce kanalımızı beğenip abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzda YouTube'da ne tür içerikler paylaşabilir ve YouTube'da en çok tıklanan içerikler neler, bunlar hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz, gerçek bir YouTuber'ın doğuşuna şahitlik edeceksiniz. Size bunun sözünü veriyoruz ve videomuza geçiyoruz. Öncelikle uzmanlık alanınız olan bir konuyu ele almanız gerek ve uzmanlığınıza güvendiğiniz konular hakkında kanalınıza karar vermeniz gerek. Daha yaratıcı ve sizlere özgü içerik sunma konusunda sizin açınızdan çok daha faydalı olacaktır. Örnek verecek olursak, bir tamirci olabilir, öğretim görevlisi olabilir, sağlık alanında hakim biri olabilir, sporcu olabilir ya da bir performans oyuncusu olabilir ve hatta bir ev hanımı bile olabilirsiniz. Buna benzer daha birçok örnek verebiliriz. Burada en başta bilmeniz gereken husus ise YouTube'da tutmayacak bir içeriğin olmaması. Yaratıcı ve kendinize özgü olduğunuz müddetçe ne yaparsanız yapın, içeriğiniz ile yakından ilgilenecek insanlar muhakkak olacaktır. Yani bir diğer adı ile yaptığınız iş ile yakından ilgili olan bir kitlenizin olacağı gerçeği. Biliyoruz, bu videoya içerik hakkında bilgi almak için geldiniz, fakat biz bundan da daha önemli olan bir konuya dikkat çekmek istiyoruz. Biliyorsunuz YouTube oldukça karmaşık ve sayılamayacak kadar çok çeşitliliğin olduğu bir video platformu. Sizin de burada kendinize ilk sormanız gereken şey, acaba ilk ne yapmalıyım, acaba ne yaparsam daha çok tıklanma alırım demekten önce, benim insanlara sunabileceğim ne tür bir içeriğim olur veya ben hangi konularda başarılıyım, ne tür konulara hakimim veya nasıl bir yeteneğim var. Bunun çok önemli olduğunu kesinlikle bilmeniz gerek. Taklit ederek ya da olan bir şeyi tekrar ortaya koyarak zaten hali hazırda olan ve belki de çok önünüzde olan büyük bir rakip ile cebelleşmek zorunda kalacaksınız. O arenada rakip olabilecek bilgi ve deneyim konularınızı esas alıp tam da bu noktadan hareket etmeniz sizin için büyük bir fayda sağlayacaktır. Örnek verecek olursak, siz ekonomi ile ilgili birisiniz ve bu konuda çok deneyimli bir insansınız, fakat çok tıklanıyor diye alakanız olmayan bir konuya, örneğin araba tanıtımı yapıyorsunuz. Fakat bu konu ile ilgili bir deneyiminiz de söz konusu değil. Deneyimsiz olmanız ve işin içinde belli bir süre pişene kadar, öğrenene kadar tren sizin için çoktan geç kalmış olabilir. Belki çok daha önce binmeniz gerekirdi. Çok tıklanmayı bir kenara bırakıp, hakim olduğunuz ekonomi üzerinden içerik oluşturursanız, emin olun bilgi ve deneyiminiz ve hakimiyetiniz, sunumunuz sizlere daha hızlı ve etkili bir abone kasma olasılığı sağlayacaktır. Ayrıca bu kitlenin daha kalıcı olmasını sağlayacaktır. Mesela bir ev hanımı olabilirsiniz.
Dikiş nakış, el işi, yemek tarifleri gibi daha birçok uzman olduğunuz noktadan girmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Sizler de asıl uzmanlığınıza göre içerik üretimine giderseniz hem daha kısa vadede hem de daha etkili sonuçlara imza atabilirsiniz. Mesela basit bir örnek verelim. İyi bir konuşmacı ve çok iyi nasihat veren biriyim. Geçin kamera önüne, insanlara tavsiyeler verin, yaşam koçu olun. Bakın sonuca siz de şaşıracaksınız. Ayrıca YouTube'da yapılacak konu başlık seçimleri, hashtagler ve etiketleme gibi bilgilere netten kısa araştırmalar ile ulaşabilir, içeriğinizin trendler ve önerilenler kısmında çok daha etkili gözükmesini sağlayabilirsiniz. Umarız verdiğimiz bilgiler işinize yarar ve sizleri fikirden çok, zaten sizde hali hazırda bekleyen fikirler ile daha etkili olmanızı sağlayacak, kendinize ve yeteneklerinize olan güveninizi tazelemeyi başarmışızdır. Yeni YouTube hayatınızda büyük başarılara imza atmanız temennisi ile başarılar diliyoruz. Evet arkadaşlar, umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. Başka bir videoda buluşana dek şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.